Ankebut ayet 41 ve 42. Allah'tan başka dostlar edinenlerin misali, kendine yuva yapan örümceğin misali gibidir. Evlerin en çürüğü muhakkak ki örümceğin yuvasıdır. Keşke bilseler. Doğrusu Allah kendini bırakıp da tapındıkları şeyi bilir. O azizdir, o hakimdir. Sadakallahül azim. Allah'tan başka dostlar edinmek, Allah'ı bırakmak, Allah'ı unutmak, Allah'a sırtını dönmek, Allah'ın yerine bir şey koymak veyahut da Allah'ın yanına şirk koşucu bir şeyler oluşturmak ve kendince bu dünya hayatında Allah'ın dışında güç, kuvvet, kudret görmek. Allah'ın dışında bir yaratıcı görmek ve dost, veli demek. Ayet-i kerimede de veli olarak geçiyor. Değil mi? Buradaki okuduğun ayet-i kerimede. Allah'tan başka kendine veli edinmek.